Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir B M G videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün ne yapıyoruz? Zincir versus araba yapıyoruz. Yaklaşık bir e, kaç yetmiş gün mü yetmiş beş gün mü ne olmuş çekmeye. Dedim ki abi o zaman bir tane zincir versus araba yapayım. Araya çerezlik bir atayım değil mi? Bu arada sürekli B M G geliyor. Linçli de yiyorum. Evet biliyorum ama yapacak bir şeyim yok dostlarım. Hala iş yerimdeki tadilat bitmedi. Bu yüzden sizlerden özür diliyorum. Yorumlarınızı okuyamadığım için kusura bakmayın diyorum ama en kısa zamanda hallolacak. Çünkü birkaç gün kaldı diye tahmin ediyorum. İnşallah başka bir şey çıkmazsa. Neyse bugün olayımızı anlatayım. Olayı bilmeyen için şuradaki gördüğünüz arabaları sırasıyla bak şimdi B M W'den Bugatti'ye kadar şu yoldan gidebilecekleri en hızlı bir şekilde gideceğiz, tamam mı? Bu arada ilk zincir versus e, araba yaptığım haritasında yapıyorum bunu. Bu harita bu, bu hem böyle hani şey ya böyle nasıl diyeyim, hep böyle ilk yaptığım serilerden yapıyorum. Güzel oluyor. Bu yolda hızlı geleceğiz ve şuradaki gördüğünüz zincire kafa atacağız. Ya araba geçecek ya geri gelecek. Geçen arabalar helal olsun, geçmeyen arabalara haram olsun demeyeceğiz. Geçmeyen arabaları direkt sileceğiz. Nasıl fikir? Sileyim mi? Öyle yapayım mı lan? Geçemeyen cezalandırmamız yok mu? Var, yaparız. Neyse, B M W. Oy yalnız bak B M W, Mercedes, Porsche. Senin de işin lan burada, git araya. Arkada Ali Osman'ın e, Audi'si var. Bak o Audi'yi şuraya koyacaktık, tamam mı? Büyükler böyle dev ekran. <laughs> Oy güzel olurdu ama neyse hadi gidelim. Bak şimdi şöyle iki pedalı yapıyoruz kardeş. B M W'sin sen. Üç pedal pardon. Ama biraz gidiyor sonra duruyor abi, yetmiyor gücü. Yürü bak şimdi dayıoğlu. <laughs> İçin güzel seni bak. İçi dışı bir araba ne abicim, çok güzel. Brezzi M P üç. Brezzi o ne lan? Öyle bir kanal var şu an açık orada. Yalnız bunun içi güncellendi, güzel olmuş değil mi? Daha güzel olmuş yani. Bu araba zaten güzeldi. Daha güzel oldu. Çok güzel oldu ya. Harbiden güzel oldu lan bu. <laughs> Neyse dostlar, bu aralar bakıyorum biraz da like atmıyorsunuz. Bir like atarsan sevinirim yani dostum. Ha, emeğe karşılık bir like'ını isterim ha, haberin olsun, hadi bakayım. yüzde elli sekize geliyoruz kardeş. Bakalım ne yapacak. Üst paket ge- o ne lan? Ezildi lan sadece araba. Çok rahat bir şekilde geçti. Kabul etmiyorum abi. Ben kabul etmiyorum, bu kadar rahat olamazsın ya. Çok rahat geçti. Sen niye bu kadar rahat geçirdin lan ha? Zincire fırça çekmemiz yok mu? Dur şöyle biraz bunları zincir aşağı doğru çekeyim ki geçemesin arabalar. Ama güzel oldu yani he. Üstünü indirdi aşağı. Kardeş millet arabayı basar, biz tavanı basarız. Biz de böyle ha. Hadi bakayım. Yok mu böyle bir basık araba sevdalısı? Tavan basar cinsler. Uy ne akım olur ama ha. Hani arada bir Instagram atıyor ya, bir tane araba var böyle. Ya biz bu arada Toros falan hep atıyoruz da. Bu arada atmıyoruz da geri olsun atıyoruz sayalım. En son attığımız zaman da Toros atıyorduk ki böyle o Toros'un üstüne adam elli tane böyle çuval koymuş falan. O tarz olmuş. Çuval koyarsınız böyle olur. Neyse geçtim. Gel bakayım. Şu anlık. Aa, ben bunu şey yapacaktım değil mi? Neyse. Şurada kal bakayım. Geç. Sıradaki aracımız Mercedes. Uf. Üst düzey abi.
Bir dakika, onun gözleri şey miydi? Sonradan rengi mi değişti? Abi oha. Bak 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 bak. Gözlerine bak. Yok olmadı şimdi. Dur bir dakika. Onu göstermem lazım size lan. Gözü kes. Önce mor. Oy. Yeni fark ettim. Yemin ediyorum yeni fark ettim. Çok iyi zaten, içi de çok güzel arabanın. Abim üst düzey bir arabasın be. Yürü bakayım. Seni ne zamandır görmüyorum sahalarda, yalnız sesin çok kötüymüş. Bu yüzden uzaktan gideceğim sana. Şöyle uzaktan git. <laughs> Araba karınca gibi oldu be. Şöyle uzak olsun biraz. Biraz bağırıyor araba. Hırçın araba sonuçta canım. Yapar. Yalnız yol tutuşu çok iyi araba. Çok hoşuma gitti ya. La bunlar bir aslında bu tarz arabalarla makas kazaları yapsak ya da gazlama kaza. Ben bununla bir makas ya da gazlama kazaları yanını yapabilirim ha. Güzel olur yani. Yeriz değil mi? Yani <laughs> yeriz derken izleriz değil mi? <laughs> Araba yapıyoruz. Arabayı baştan sona hadi bakayım. Yalnız güzel gitti. Vallahi güzel hasar arabaları seviyorum ya. İşte bu ya. Bana böyle arabalarla gelin kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Ha bu arada güzel hasar alıyormuş derken burada yaptığımız testler tamamen mizah amaçlı olduğunu unutmamak lazım. Kamu spotumuzu yapıştıralım. Tamamen mizah amaçlı bir video olduğunu unutmayın. Burada ben bir arabayı dandik dersem bu oyuna yapılan modun dandikliğindendir. Gerçekten bu tarz arabalar o zinciri var ya, alır böyle koparır götürür yanında yani. O derece sağlam arabalar yani. Haberiniz olsun. Bak dörtleri yanıyor arabanın. Daha ne olsun. Ya kalite böyle bir şey işte. Neyse Porsche. Vallahi bu Porsche'u ben anlamıyorum. Bir videoda sesi gidiyor. Bir videoda içi gidiyor. Bak içi güzeldi. Bir videoda tekerlere gidiyor. Her video farklı bir şeysin lan Porsche. Ben seni anlamıyorum. Sen neden böyle yapıyorsun? Anlat bana. Hadi gidelim o zaman. Oh of of of. Abi bu nasıl bir kalkış lan? Uy, sen iyisin, iyisin, iyisin. Oha, çok iyi şu anda. Abi ben ne yaptım? Sesimi açtım. Aa, sesi bende açmış. Ama o, o, oyun kastı bir şey yaptı böyle. Hadi lan. Of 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 of. Bu ne, bu ne? Bu ne abi, bu ne? İşte bu ya. Bize böyle şeylerle gelin ya. Haritanın ilk modu ya. Bir güzel oldu be. Vallahi severiz yani he. Keşke ilk zamanlardan beri böyle yapsam. Ya bu zincir geçtikten sonra aslında şöyle köşeye alıp, Allah bir dakika, bunları böyle köşeye aldıktan sonra burada kalsınlar, tamam mı? Hatta gelsinler, çarpan çarpsın lan burada. Dur lan, kal olduğun yerde. Arkadan hala çalışıyor araba. Ama gidiyor mu? Gidiyor la. Şanzıman çalışmıyor. üç pedal yapamıyor çünkü teker çıktı. Geç. Bir sonraki aracımız. Citroen C beş Acrius mudur ne olduğunu bir tür Air, Air Cross mu? Ne, nesin lan sen? Ne zıkkımsın sen bakayım.
Aircross. <laughs> Abim ha bu arabayı yapacağız. Ya sağdan direksiyon olmasa bu arabayla güzel etkinlik yapabiliriz. Bak içi falan güzel. Harbi güzel yani. Harbiden güzel araba. Ama sağdan direksiyon ne abi ya? Bizlik değilsin. Bizlik değilsin. Anlatabiliyor muyum? He, anladın mı lan kerata? Yürü bakayım. Bir de pati çekiyor. Zibidiyi kes. Zibidi F M. Şu ilk arabaları, ilk arabayı bir daha yapabilirim. Çünkü yüksekteyken yapmıştık ya. Sıkıntı olmuş olabilir. Unutmazsam en son ilk arabayı tekrar yapacağım. Biraz zinciri indirdikten sonra. Şimdi bu yüksek bir araba. Hadi bilir minnak minnak ince ince alttan alttan geçti. Ama bu geçmez kardeş. Anlatabiliyor muyum? Bu bildiğimiz arabalardan değil değil. Bakalım ne yapacak şimdi. Aha. İşte bu ya. İşte bu. Oh. <laughs> Abi tekerlekleri kes. Var mı tekerlek isteyen? Direksiyon kutusuyla beraber tekerlek verilir. Aha. Direksiyon kutusunu çıkartmışız. Tekerlekler arabada kalmış. Araba işte. Ya bana böyle arabalarla gelin ya. Tamam. Herkes bir yere gitsin. Böyle arabalar bir yere gelsin ya. Oh be mis. Şöyle gel bakayım. Geçemeyen ilk araba sensin. Seni şöyle bir alalım. Gel bakayım buraya. İlk geçemeyen araba olarak tarihe geç bugün. Bugünün konsepti sensin artık. Ama bu araba geçmemesi normal kanka. Kocaman araba değil mi yani? Ali Osman R S altı. Uf. Sesi kes şimdi bak izle. Gözleri kes. Abim yok böyle. Bakayım şurada. Yok yanmıyormuş. Yürü bakayım. <laughs> Araba kafayı kaldırıyor. Gaza basıyorsun ve gidiyor. Bu kadar. Araba gitmek için tasarlanmış. Böyle bir şey yok. üç yüz, üç yüz elli. Oha üç yüz elli. Oy. Paramparça. Ama bak oha. Oha motorun kalitesini kes. Bir dakika. Şu motoru çıkartmam lazım abi. Hala ses geliyor arabadan. Şu motoru alabilir miyim? Dayıcım bir dakika. Motor. Ya motor çıkartmaya çalışıyorum. Az kadroya motor çözüm. Ver. Ali Osman ha. Ali Osman'ın araba gitti. Motoru kes. Dur oğlum motoru bakacağız ya. Nerede lan motor? Motoru kaybettik abi. Hah motor buradaymış. Motordan ses geliyor. Oha. Çok iyi şey olmamış mı? Tasarlanmamış mı? Güzelsin. Allah güzel arabası Ali Osman. İyi araba çaktın ha. Hadi iyisin ha. Seni gibi köfte. <laughs> Adama köfte dedik ya lan. Adam diyecek ne alaka lan? Ne alaka köftelikle bunun? Dur haklısın. Hadi bakayım. Kedi pis pisi pisi. Ticarisin, güzelsin, ömre bedelsin. Yapıştır dayı oğlu.
At C. Ticaret sen de geçemezsin. Sen geçme zaten, kocaman arabası. Sen bu arada neden bütün videoları sen çıkıyorsun lan? Hepsi de bu çıkıyor, ben anlamadım ya. Bak B M W'leri koymadım bu sefer. Dedim ki neyse bir sonraki bölüme kalsın. Hep B M W, B M W, B M W son zamanlarda. Yani linçleyemeyelim yani. Değil mi yani? Bakalım geçecek mi? Hadi lan ah. Of. <laughs> Arabanın altı çıktı lan. Arabanın altı ayrıldı. Bu ne lan? Oğlum ne kadar dandik bir arabaymışsın lan sen. Araba alt, oha yan tarafıyla beraber. Yani madem bir mod yapıyorsunuz adam akıllı yapsanız da. İlk bu mod geldiğinde ne kadar sevinmiştim oysa ki ben. Dedim ooo yeni bir ticari. Zaten her gelen ticari modları seviniyorum ben. Saçma bir şekilde seviniyorum ticaret modları. Diyorum ki tamam işte bak yeni ticari, yeni içerik, yeni ticari, yeni içerik. Ağır yük taşıtırız. Ama dur dur senin yerin ayrı be Volkswagen kedi. Geçen gün bir ağır yük videosu yapmıştım ya buna. üç buçuk ton atmıştım. Ulan sonradan dedim beş, ilk beş ton dedim, sonra üç buçuk ton falan demiştim. Ulan o mod meğerse üç buçuk tonla beş ton arasında bir şey değermiş. Ben çok yanlış anlamışım. üç buçukla beş ton arasında bir şeymiş. Bunu da söyleyeyim dedim. Yiğit öldür hakkını yemeyelim kardeş. Adam taşıdı yani o videoda. İzlemediyseniz kanala gidin, tamam mı? Videolar kısmına bakın, orada aşağılarda görürsünüz. Bir hafta oldu mu olmuştur. Bir hafta on gün olmuştur yani, en fazla o kadar olmuştur. Ağır yük ama o harita var ya çok güzeldi ya. Onunla ne yapsak ticari hangi Doblo'yu da mı orada taşıdı? Doblo'yu aslında şeyde yapmıştım. Köy yollarında yapmıştım da. Orada bir araba daha yapasım var ya. Aa, transitin sesi geldi lan. Yapsak mı transit? Orada. Ne diyorsunuz? Olabilir ha. Geç neyse. E otuz iki. Abicim Mercedes'in. İçin de güzel. Allah yani kötü değilsin yani. Orta yolu. Fena değil de. Abim ön çeker Mercedes midir ya? Çek bakayım el freni. Aha ön çeker çok şeker. V altı mı? Uy V altıymış lan. Hadi gidelim gel. Biraz gezecektim seninle de vazgeçtim. Şimdi sen çok yakarsın. Ee. Hadi hadi yüz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen basar mı? Bastı lan. Onu da bastı. Aha yüz seksen beş, yüz seksen o civarda. Aa kaldı ya. Abim ben ama küçük arabaları burada kalmasını hiç sevmiyorum ya. Hani büyük arabalar kalıyor diye zaten onları o yüzden sırf kalsın diye koyuyorum. Küçücük araba sen nasıl orada kalıyorsun lan? Gel bakayım buraya gel. Gel şöyle gel. Köşeye gel, seni bir şeye çekelim. Ş- neydi? Hani bu ayakları vuruyorlar ya. Neydi lan?
Neydi la o dayak etme yöntemin? Ayağını ip bağlıyorsun, çekiyorsun, sonra kırbaçla vuruyorsun. Neydi lan adı? Adını unuttum abi resmen ya. Böyle bir şey olamaz. Dayağın adını unuttum, dayağını. Sana dayak atacaktım ama adını unuttuğum için şu anlık dayak atmayacağım. Adını hatırlarsam bir ara dayak atacağım ama sözüm olsun. Ve Dodge Charger mı, Challenger mı, Charger mı? Böyle deli gibi bir araba ama deli gibi harbiden. Üst düzey yanlıyor. Böyle bir anlamı yok. Gerçekten böyle bir anlamı yok. Üst düzey böyle bir anlamı yok. Manyak gibi bir araba ya. Öyle böyle değil ha. Valla başarılı bir araba. Severim yani. Kaç? yüz seksen. İyisin, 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 iyisin aslanım. iki yüz. iki yüz on. Tamam, sana yeter kanka zaten. Kaç yaşında? Arabanın önü koptu lan. Arabanın önü koptu oğlum. Arabanın önün ön, ön nereye gitti? Nereye? Önü burada çalışıyor hala. A, oha. Oha. O nasıl iş lan? O zaman bu geçti sayılır ben bunu. Arabanın önü koptu. Dur. Dur dur çok gitme gel. Şurada dur bakayım sen. Helal olsun lan. Arabanın önü koptu. Yok böyle bir şey. İlk defa yaşadım ben. Zincir versus arabada arabanın önü kopar. Geliyorum hemen beyler, bir dakika. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz sayın seyirciler. Uzun bir aradan sonra yaklaşık bir yarım saat bir dışarı çıkıp geldim. O derece önemli bir şey oldu. Aklıma bir şey geldi. Bankamatiğe gitmem gerekiyordu. Hızlıca gittim geldim. Yaklaşık bir yarım saat olmamış. Şaka yapıyorum. Bankamatik hemen evimin önünde. <laughs> beş dakika falan oluyor. Neyse, burada bu araçlar kalmış ama herhangi bir şekilde unuttum yani şu anda. beş on dakika geçti ama ne yapıyordum bilmiyorum. Ne yapıyorduk? Burada aynı zincir yapıyorduk değil mi? Doğru. <laughs> Zincir yapıyorduk. Böyle devam edelim o zaman. Gel direkt geldim. Tamam mı? Oturdu bak. Benim burası kapı. Canlı yayınları yaparken hatırlarsın. Kapıyı açtım, oturdum. Şunu arkama yeşil perdemi aldım. Emektarı. Dedim ki o zaman devam ki. Ne yaptığımı unuttum bir anda. Neyse, hoş geldin. <laughs> Kedi kedi hoş geldin diye koca Ferhat Aydın yazdan has kadroya buradan bir selamlar diyelim. Devam edelim. Oh, yoruldum lan. Nasıl gittim ama var ya. Bir koşmuşum, bir koşmuşum, bir koşmuşum. Öyle böyle koşmamışım. Neyse hadi. Şuraya vuruyoruz abicim şuradan. Oh. Araba kalıyor mu? Kalıyor. Zaten yüksek araçların kalması zor. Büyük ihtimal şuradaki kalan arabalarda onlar <laughs> kaldı. Abi ben unuttum lan içeriği şu anda. Vallahi unuttum. Git lan bakayım. Git git. Bunlar da öyle kalmıştır. Bir dakika. Burada bir tane arabayı not etmem gerekiyordu benim.
Hangi arabayı not alacaktım ya? Onu başa koyacaktım. He tamam tamam şu şu önü kopmuştu. Ulan şimdi bak hafıza yavaş yavaş yükleniyor. Geliyor. Yavaş yavaş, hiç acele etmeyelim gençler. Yavaş yavaş gelir. Hadi bakayım. Porsche Panamera mıdır ne olduğunu bir türlü ezberleyemedim. Çok güzel arabası. Cayenne pardon. Cayenne S bir de. Normal değil. S kardeş S. Hadi bakayım. Şu içini kes. S ama içini kes. Bak saat iki yirmi. Ben giderken iki olmamış diye hatırlıyorum. Bilmiyorum. Abi on dakika falan gittim yani. Hemen gittim bankamatiğe, dedim ki kartı yatır. Yatırdım kartı. Borcunu ne olmaz. Yarını olmaz. Yani sıkıntıya girmiyorum diye. Öyle işte. Bugün de böyle bir anı anlatasım geldi. Neden? Bilmiyorum. Ama anlattık işte. <laughs> Değişiklik oldu. Hadi bakayım. iki yüz on sen Porsche'sun. Sen minnoşsun. Oğlum çok hızlı. Oha oha oha. Arabanın içisi dışına çıkmış. Oy. Sana ne oldu kuzum? Gel. Kuzum gel, kurtul oradan ha. <laughs> Abim. Ay. Araba. Burada bir geçmiş olsun. Buraya bir aslında Samanyolu müziği koyayım böyle. Dur lan dur. Nereye gidiyor? Oğlum dur lan. Lan dur. Arabanın her parçasını tuttuğunda bir yere kaçtı. Böyle olmaz. Dur burada. Daha iki, üç, dört, beş, altı tane de arabamız var. Kaç tane var? dört tane arabamız var. Dodge Charger mı? Neydi bu? Neydi lan bu? M T L kimin arabasıydı? M T bir de neydi? M T Canberk, Canberk. Ulan adam Canberk unutursa var ya yakar beni, yakar. Adam yıllardır istiyor zaten. Zar zor yapıyoruz videolarda. Roleplay istiyor. Buradan Canberk'le Mete'mize bir selamlarımızı yollayalım. Ay. Ama bak Mete'yi söyleyeyim, Canberk'e söylemesem unutsaydı var ya, Canberk beni bitirdi. Öyle bir linç ederdi ki ağzımı burnumu kaşımı gözümü soyumu sümüğümü sıfatımı gelmişimi geçmişimi hürriyetimi cüriyetimi hepsini bir söverdi o derece. Ama adam hak ediyor. Çünkü has kadro yani, anladın mı? Adam bir de harbiden haslardan yani, böyle canlı yayınlarında falan hatırlarsınız Can, Canberk'i. Böyle bayağı iyiydi ya. Hani aktif bir arabaya. Adam şu arabayı almak için <laughs> neler yapmıştı o zaman. Ulan Canberk kardeşim sen biliyorsun, hadi bakayım. Yalnız burası var ya, bir sürü parça dolmuş. Bu ne lan böyle? Her tarafta bir parça ha. Gidin lan şuradan. Ha. Toplayın lan pırınızı pırtınızı. Sana gel bakayım buraya. O, oha. Lan. Şeyi söktüm yuvasında. O havada bak işte bak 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 gözüktü. Kelle gözüktü. Nasıl tutturuyorsunuz diyenler vardı. Tutturmuyorum. Onları Herkül moduyla tutturuyorum, tamam mı, zincire. Bunu oraya böyle süs olsun diye, önde dursun diye yani. Yani bunu bir şey yaradığı yok açıkçası ama öyle güzel duruyor yani. Bir şeye bağlıymış gibi gözüksün diye. Kapak resmine güzel duruyor kanka, anladın sen beni.
Heh, şöyle kal bakayım. Parçaları da ayırdığımıza göre devam ki. Ne bu? Escalade. Kocaman araba ya. Vallahi gerçek hayatta var ya kocaman. Buna binmek istiyorum bir kere ya. Böyle bineyim arkada. Şoförüm olsun. <laughs> Şoförüm olmasın, şaka yaptım. Ama araba gitmiyor sanki. Bu ne oğlum? Lan gitsene. Aa, bu araba bozuktu ya. Sil sil. Doğru, o araba sıkıntı çıkartacak. Ulan ne oldu? Ulan bir arabayı sildik. Oyun gidip geldi abi. <laughs> Arabaya demek ki hakkına girmiş. O arabayı sildim kanka çünkü sorunluydu. O araba hasar alsaydı var ya. Büyük ihtimal hiçbir şey yapamayacaktık o dakikadan sonra yani. O derece. Neyse, Lada Niva'mız hayırlı olsun. Yeni gelmişti geçenlerde ve yaklaşık bir on videodur görüyorsunuz. Ama şu detayı kaçırmışım ben. Bunu da bir tane yabancı YouTuber B M çeken adamdan gördüm. Bak vites değişti. Bak görüyor musunuz? Adamla bunun animasyonu yapmış. Bak vites bir, tamam bak. iki alıyor, görüyor musun? Bak iki alıyor bak. Gördün mü? Oy, al dörde. Al bakayım hadi. Yola bakmıyorum şu anda. iki üç tane vites var arabada. Dur bakayım şuraları basınca herhangi bir şey olmuyormuş, tamam. Ama güzel bir detay. Harbiden güzel bir detay abi. Yani bu vardı, bir iki araba daha daha görmüştük ama uzun süredir ilk defa böyle bir detay görünce insan bir seviniyor yani. Farklılık iyidir. yüz otuz beş, yüz kırk, hadi iki yüz görmez zaten, yüz elli görse şükredip başımıza koyacağız arabayı. O derece. yüz elli beş, yüz elli beş yani artık. Bakayım. Aa. Yok arkadaş, yok. Bu ladalarda olmuyor. Araba çok sağlamış ama ya. Sadece ön taraf gitti. Ama ön taraf da çok gitti. Arabaya sadece motor koymuş. Hiçbir şey yok araba. Hani boş life, boş paket, en boşu. Motor var, gaz var, fren var. Bir de şurada yedek lastiği var. Dur bakayım. Yedek lastiği buraya niye koyarsın ki? Acaba burada neden yedek lastiği var? Bunu ben bir araştırdım. Tamam, niye var diye. Harbiden bir baktım, merak ettim. Geçen bir videoda sormuştum ya. Ee, araştırmalarım sonucunda yorumlarda <laughs> gördüğüm kadarıyla araştırmadım ya. Sadece yorumlarda bir arkadaş yazmış ki abi önden eğer darbe alırsa araba ve şoför kol tarafından darbe alırsa darbeyi biraz daha böyle azaltmak için buraya yedek lastik koyuyorlarmış. Gerçek mi bilmiyorum. Yorumda gördüğüm şey bu. Eğer öyle düşünülmüş bir şeyse gerçekten güzel düşünülmüş bir şey bence. Ama lastik bu sefer gider adam öldürse ne yapacağız? O ayrı bir şey. O ayrı bir konu. Ama bu eğer o niyetle düşünülmüşse gerçekten farklı bir düşünce güzel. Yani şu arkada o lastik ne iş var ya? Yedek lastikler bilmiyorum. Neyse. Bugatti. Oyunun en hızlı arabası. Bakın. Hızlı kes.
Böyle bir hızlanma yok. Bak görüyor musun? Böyle bir hızlanma yok kardeş. Kim ne derse oyunsun ama bu kadar da gerçekçi olma. Gerçekte de böyle hızlı araba. Oğlum yolu görmüyorum ki ben. Oha. Bu her türlü geçer. <laughs> Giderken ana geç, geçti. Giderken tek de gitmedi. Oy, arabayı ne hale getirdi. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Seni kapak resmine koyayım mı lan Bugatti? Bu arada hep lüks arabalar koyup. Seni kapak resmine koyacağım lan Bugatti. Bakayım. Ama rengin güzel değil ya. Bilmiyorum, belki koyarım belki koymam. O anki psikolojime bağlı, tamam mı? Bakacağım arabaların hepsine. Duruma göre belki koyarım. Bir şey diyemem. Sürprizi kaçmasın. Kapak resminde göreceksiniz neye koyduğumu. Lan son dakika olduğu için artık fark etmez onun ne oldu. <laughs> Evet dostlar, bugünlük o R S altıyı koyacağım. Yok yok, Ali Osman'ın arabasını koyacağım. O güzel. Baksana kardeş, R S altı yani. Daha ne olsun, ya da Porsche mu koysam? Ulan bütün arabalar güzel. Ya da senin, yok sizi koymayacağım. Sizi çok koydum. En güzel ya R S altı koyarım ya Bugatti koyarım, artık ne olursa şansa. Evet dostlar, bugünlük daha videomuzu bitirmiş bulunmaktayız. An itibariyle video bitti. Kanalıma gelip bu videoyu izleyip bu dakikaya kadar kadar geldiyse zaten has kadrodansındır, tamam mı? Has kadrodansan buradan sana bir selamlarımızı borç verelim. Kralsın, seviliyorsun, cansın, baş tacısın diyelim. Diğer kalanlar ve bu dakikaya kadar izleyenler ve kanala ilk defa gelenler için de farklı bir önerim var. Hemen bu kanalı şu aşağıdan abone oluyorsun. Yan tarafından bildirim açıyorsun. Bana destek olmak için güzel bir like atıyorsun. Enfes de bir yorum bırakıyorsun. Bugünlük de bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet, baş tacısınız. Seviliyorsunuz. Bay bay.